Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim çok gösterişli bir model. Yazmamın zemini yavru ağzı, içi çiçekli yazma. Numarası olan iplerimi veriyorum. Yazmamın zemin renginden 440 numara. Koyu su yeşili var. 369 numara. İplerim altın başak, diğer renklerin numaraları yok. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden böyle yapıp hazırladım. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Başlangıçta 4 tane zürafa yapıyorum. 2, 3, 4. 4 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3. 3. zürafaya ipimi başa alıyorum. Bir tane zürafayı yanında bırakıyorum. Yanındaki zürafaya batarak 2 tane zürafa yapıyorum. Buraya bir kaya oluşturuyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Modelim çok gösterişli bir model. Zürafanın içerisinden ipimi geri alıyorum. İçerisine batarak 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırları küçük yapıyorum. Yanındaki boş zürafaya ipimi indiriyorum.
Düzgün bir şekilde ipimi indirdim. 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Bir tane zürafa eksildi. Zürafalara batarak 2 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. 3'ten başlayıp 1'e kadar getiriyorum. Zürafanın içerisine batarak burada 2 tane pırpır yapıyorum. 1, 2. 2 tane pırpır yapıyorum. Bir yanındaki boş zürafaya ipimi düzgün bir şekilde indiriyorum. Düzgün bir şekilde ipimi indiriyorum. Tekrardan 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Zürafalarımı 1'e kadar eksiltiyorum. Bir kalan zürafamın içerisinden ipimi geriye aldım. Tekrardan içerisine batarak buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane pırpır yapıyorum.
Bir yanındaki boş zürafaya ipimi indiriyorum düzgün bir şekilde. Düzgün bir şekilde kayamı yapıyorum. Tekrardan batarak 3 tane zürafa yapıyorum. Modelim çok gösterişli bir model. Tam çeyizlik. Bir tane zürafam kaldı. İçerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak 2 tane pırpır yapıyorum. 1, 2. 2 tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya inerek düğüm atıyorum. Bu şekil tekrardan devam ediyorum. Ben bu sırayı tamamlayayım, döneyim hanımlar. Birinci sırasını hazırladım hanımlar. Model olduğu için bu kadar yapıyorum. Baştaki pırpıra bir düğüm atarak çiçeğini başlatıyorum. İpimi burada kökünden kesiyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum.
Yuvanın içine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisinden batarak kenar pırpırı yapıyorum. Yuvanın içine iniyorum. İpimi başa alıyorum. Boşluğun içerisine batarak pırpır yapıyorum. İğnemle aralarını düzeltiyorum. Pırpırın içerisine batıyorum. Bir yanındaki pırpıra geçiş yapıyorum. Arada küçük bir mesafe bırakıyorum. Bu kadar yeterli. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Böyle yapraklı bir model. Çiçeklerini böyle yapraktan oluşturuyorum. Çok güzel, keyif verici bu modeli yapmak. Yuvanın içine iniyorum. İpimi tekrardan başa alıyorum. Boşluğa batarak kenar pırpırı yapıyorum. Yuvanın içine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Yuvanın içine iniyorum.
İkinci çiçeğimin yaprağını da yaptım. Şimdi sonuncu pırpıra batıyorum. Arada küçük bir mesafe bırakıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak kenar pırpırı yapıyorum. Bu pırpırlarım 3 tane olana kadar yapıyorum kenar pırpırları. İpimi burada kesiyorum. Çok güzel oldu. Bir tane kaya ikili pırpırlı olanı bırakıyorum. Üçlü pırpır olanı baştaki pırpırıma bir düğüm atıyorum. İkinci yaprağımı yapıyorum. Modelimin çiçeği yapraktan oluşuyor. İçerisine batarak pırpır yapıyorum.
Buradaki gibi hazırlayayım. Kayaların üzerine yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelden. Keyifle yaptığım bir model. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Muhteşem, güzel, çok gösterişli bir model. Bir de yazmamın içerisindeki desenlerini açayım. Her zamanki gibi çok güzel bir yazma. Kenarları böyle toplu gülleri, çiçekleri olan yazmamın ortasında sadece bir tane gülü var. Çok güzel bir yazma. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım bu sıklıkla emek isteyen bir model. Böyle bir modeli 700 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Dolu dolu bir model. Hiç aralığı yok. Bu benim görüşüm hanımlar. Siz istediğiniz fiyat bilgisini verebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.